Değerli izleyiciler, Miraç TV'den yayındayız. Yayını Teke'den gerçekleştiriyoruz. Yanımızda iki tane çınar amcalarımız var. Osman Efendioğlu amcamız, şair atma türkücü. Diğer amcamız
Veysel Kurtuluş.
Evet, Veysel Kurtuluş Hacı amcamız var. Osman dayı iyisin.
Allah'a şükür olsun.
Allah daha iyi eylesin. Allah sağlık sıhhat versin. Gene buluştuk Osman dayı.
Buluştuk, evet.
<laughs> Gene buluştuk. Gün oldu mu buluşuyoruz.
Evet.
Biraz geliyor ama gençleştin gibi geliyor bana Osman dayı.
Yok. Yaş 90 bitti, 91'e cük.
Yaş kaç oldu bu ara? 91'e girdi. Allah uzun hayırlı ömürler versin. Evet hacım, sizle bir tanıyalım, biz tanıyoruz ama.
Ben Veysel Kurtuluş. Hani ne iş yaptığımı söyle.
Evet. İyi.
Ben 20-25 sene otobüsçülük yaptım.
Aa, güzel.
Ama şimdi bir yaşlandık, o da hariç
Yaşlandın. Beni hatırladın değil mi?
2001'de bir beyin kanaması geçirdim. Ondan sonra rahat bıraktık tabii.
Evet. Eski otobüsçüler kalmadı.
Hey.
Patara Ali, Allah rahmet eylesin.
Ama o zamanlar işte.
Evet, biliyorum. O zaman Rüşen, rahmetli Rüşen amcanın orayı.
Onun arası, Rüşen'in ne arası.
Abim, Abdullah abim çalıştı orayı biliyorsun da Çapaz.
O da lastikçiydi abi.
Yok yok, orayı televizyona çalıştırdı.
İşte,
Mola yerini sen unuttun.
bir de
Lastikçiydi Recep vardı orada bir tane.
Recep miydi?
Yani o da rahmetli oldu. Abim o zaman sen gelirdin oraya. Sen de gençtin, biz de gençtik ama biz daha çocuktuk.
Şimdi
<laughs>
Rüşen dayı bu Rize'nin şoförlerinin babasıydı.
Evet.
Zamanlar.
Evet, Allah mekanını cennet eylesin.
Yani
Onunla bir çekim röportajımız vardı. Yayınladık onu. Sayısız insan rahmetli andı. Yani çorbasına tuz koymadığı insan yoktu. Eskiden adam yola kalırdı otobüsler. Biliyorsun 70-80 mi ne o yıllarıydı. Ben de 58 yaşındayım. O zaman otobüslere arkaya depomuz vardı. Büyük şeylerle, bidonlarla mazot. Mazot alırdı. Biliyorsun.
o dediğin zaman Hizir'e ortak mıydı Rüşen?
O Hasan abiyle beraberdi değil mi?
O kardeşi ayrı. Bir de şimdiki yeri var ya, ondan önce Hizir'den bilen orali mi nereli bilmiyorum da
Yok yok, iki ortak gibi sanırım.
sen dedin kardeşlerinden ben daha önce bir Hizir vardı, onun ortağı, onun ayşesi ha.
Ha. O ondan bir ha işte evet. Kaç çocuk var Kazım?
Benim çocuk, bir tane kız çocuk.
Olsun, Allah bağışlasın. Hanım sağ.
Tabii tabii.
Maşallah, Allah sağlık versin.
Amin.
Bu Destangoz maşallah yaşıyor.
Yani bayağı yaşlı var değil mi?
Yaşlıdır ama Osman da en yaşlı.
Yani bizim Muradiye'de kalmadı. Yaşlı.
Şimdi bizim köyde iki kişi benden büyük var.
Bir Sarıdayı.
Başka yok.
İşte ama
İkisi de yatağıydı yani.
sonumuz ölüm. Allah hayırlı yaşam, hayırlı ölüm.
Amin.
Bakalım yüzde. Ama gene iyi, kendinizi taşıyorsunuz da.
Tabii, tabii, tabii.
Kendinizi taşıyorsunuz.
Bu gençlik tabii.
Peki 25 senedir ben yıkanamaz yapıyoruz.
Evet.
Aa, bu yapıyoruz.
Yo, maşallah gene öyle. Buradan otobüsçü arkadaşlar rahmetli olanlar. Şu anda zaten şey yok. Yaş senin emsallerden yok. Kalmadı. Nispeten yok.
Çok az var. Şakir var, Osman var, Kasap.
Ama o, ya sağ olarak var da çalışan yok yani.
Yok, çalışan yok.
Çalışan yok. Aynen. Kaç senedir yoksa salladı?
75'ten 92'ye kadar.
92. O zaman yıllar çabuk geçiyor değil mi? Yıllar çabuk geçiyor.
Daha ne diyor?
Evet.
50'sini geçti.
Buradan sizi izleyenlere, sevdiklerinize ne söylemek istiyorsunuz?
Tanıyanlara selam.
Selam, Allah razı olsun.
Sağlık sıhhat versin.
Osman Bey, sen bir mani söylersin böyle anlamlı bir mani.
Şimdi ben ya bana nere diyecek o, nere onu de bana.
Bana de, bana atabilirsin, hemen uydurursun.
Nasıl?
Miraç'a, Miraç'a, Miraç'a at. Buyur. Kemanı biliyorsun.
Evet. <coughs> Resmimizi çekene, resmimizi çekene birkaç türkü diyelim, birkaç türkü diyelim. Ayıp olmasın dostlar, ayıp olmasın dostlar, ileri gitmeyelim, ileri gitmeyelim. Türkünün iyisini, Türkünün iyisini Siracelu diyelim, Siracelu diyelim.
Ya Osman.
Ay, şimdi şey dedi bana şey ki, hiç onu unutmuyorum.
Evet.
Gittim diplomamı şey alma, madalyayı.
Evet.
UNESCO madalyası. Der bana Tayyip Erdoğan ki o vereyim madalyayı. Dedi Efendioğlu türkü demeyecekmişsin. Dedim bir yere gidecekmişsin. Onu bulabildim şey.
Ya.
Dedim bir yere gidecekmişsin. Onun için dedim demedim. Kusura Ahmet de benle.
Allah rahmet eylesin.
Oraya öyle bir türkü dedim ki ben şimdi türkü değilmiş türküyü demeyeyim.
Evet.
Ne bir şey de bana filan de türkü ben derim onu.
Kendi.
Bir şey derim.
Aynen. Osman Bey, Allah sana uzun hayırlı ömürler versin.
Amin hepimiz hepimiz.
Asıl size de. Evet.
Size de, size de.
Evet. Şöyle bu evet gençler diyeyim yani. Bir alkış alalım mı bu ihtiyar delikanlılara? Bir alkış alalım bakalım kamerada. Ha? Evet gençler. Bir alkış alalım şunlara, yakışıklara bir alkış. He, evet selamlar. Sevgiler gönderiyoruz. Teke'den hayırlı akşamlar diliyoruz.